Yine bu anlamda cezasızlık politikalarıyla birlikte kadınlar artık gidip başvuruda bulunmak istemiyorlar. En basitinden adli yardım birimlerinde yapılan özellikle kadınların boşanma dosyaları yönünden ya da boşanmanın ferilerine ilişkin dosyalarda bakıyoruz ki adli yardım taleplerimiz reddediliyor. İşte gerekli evrakların olmaması, işte kadının üzerine herhangi bir mal varlığının olduğu gerekçesiyle. Ama zaten kadın oradaki şiddet döngüsünden, şiddet sarmalından kurtulmak için bu başvuruyu yapıyor ve ekonomik anlamda da güçlü değil. Maalesef derinleşen yoksullukla birlikte kadın ekonomik anlamda gücü olmadığı zaman maalesef ki yine geri döndüğü yer failin yanı. Bu anlamda cezasızlıkla birlikte faillerin daha fazla cesaretlenmesiyle birlikte yasaların tam anlamıyla uygulanmaması, etkin bir şekilde uygulanmaması nedeniyle maalesef ki kadınlar yine şiddete maruz kalmakta. Savunduğumuz şey aileyi değil aslında kadını güçlendirmek. Yani burada biz aileye karşı olan bireyler değiliz ya da aileye karşı olan bir toplum değiliz. Ama bizim aileden anladığımız ya da aile dediğimiz zaman aklımıza gelen toplumun kişilere ve cinsiyetlere yüklemiş olduğu rollerden bağımsız olarak yine toplumsal cinsiyet eşitliği temelinde olan aileler noktasında zaten kadının eşit haklara sahip olduğu, kadının var olduğu aileden bahsediyoruz. Ama biz baktığımız zaman hem iktidar olsun hem de kadın kazanımlarına karşı olan kim varsa aileyi öne sürerek aslında kadını eve hapsetmek, kadını işte sadece bakım yükümlüsü, kadın işte çocuk doğursun, işte çocuk doğurduğun zaman işte 3 çocuk olursa, 4 çocuk olursa bunu cazip hale getirmek, aslında bunların hepsi kadını evin içine hapsetmek. Yani bu kadının tercihi. Kadın eğer çocuk doğurmak istiyorsa bu çocuğu doğurabilir. Eğer doğurmak istemiyorsa doğurmaz. Yani bir baskıyla ya da yönlendirmeyle bunun yapılmaya çalışılması kadını tamamen ikinci plana atmakla alakalı bir durum. Yine kadına sadece atfedilen işte annelik ya da işte annelik ya da işte aile üzerinden kadının varoluşunu, varlığını tartışmayı biz doğru bulmuyoruz. Yani kadın bir birey olarak zaten var ve aile içerisinde de kadının yine aynı şekilde eşit haklara sahip olması gerekiyor. Yine işte kadının bakım yükümlüsü olması, kadının ev içinde zaten kaldığı zaman görünmeyen bir emeğinden bahsediyoruz. Yani bu görünmeyen emekle birlikte işte çocuk doğurması daha fazla, toplumsal ve kamusal alandan uzaklaşması, bunların hepsi birlikte değerlendirdiğimiz zaman aslında derinleşen yoksulluğun bir parçası kadının çalışmayıp eve de hapsedilmesi. Yani kadın çalışmak istiyor, kadın toplumsal alanda, kamusal alanda var olmak istiyor. Ama biz kadını sadece ailenin içerisinde belli başlı kalıplara soktuğumuz zaman kadın orada hapsoluyor. Yine işte aile akademilerinin kurulması, evlilik, işte boşanmaya ilişki verilen fetvalar vesairesinde bunların hepsi kadın kazanımlarının aslında önüne geçen, bunları daha da geriye götüren düzenlemeler. Bu anlamda aile yılı derken yani kadını hapseden, kadının sadece ev içerisinde, dört duvar içerisinde olması planlanmamalı, amaçlanmamalı. Kadının eşit haklara sahip olup özgürce hareket edebileceği bir yaşamda hayatına devam etmesi gerekmektedir. Bu nedenle de biz kadına yapılan her türlü müdahalenin özellikle hükümetlerin birer politikasının olduğunu düşünüyoruz. Kadını daha geri plana atan ve kadın örgütlenmesinin, işte kadının varoluşunun önüne geçen süreçlerin oluşması, bu anlamda kadın kazanımlarından, haklarımızdan, hayatlarımızdan hiçbir şekilde vazgeçmeyeceğimizi dile getiriyoruz.